Elisa Lam'ın gizemli ölümü. Los Angeles, 2013. Genç bir üniversite öğrencisi olan Elisa Lam, Kaliforniya'ya yaptığı tek başına seyahatin son durağında şehir merkezindeki meşhur Cecil Hotel'e giriş yaptı. Ancak bu onun hayattayken görüldüğü son yer olacaktı. Elisa'nın kayboluşu, onun otelin asansöründeki garip hareketlerini gösteren bir güvenlik kamerası görüntüsüyle birlikte tüm dünyayı şoke etti. Ve günler sonra Elisa otelin su deposunda ölü bulundu. Peki bu ölüm bir kaza mıydı, yoksa işin içinde çok daha karanlık bir şey mi vardı? Bugün Elisa Lam'ın kayboluşunu, şüpheli detayları ve yıllardır çözülemeyen sorularını inceleyeceğiz. Bölüm 1. Kayboluş. Elisa Lam 21 yaşında Kanada'nın Vancouver şehrinde yaşıyordu. British Columbia Üniversitesi'nde öğrenci olan Elisa, ara tatilde ABD'yi gezmeye karar verdi. Seyahat ettiği yerlerden biri de Los Angeles'tı. 31 Ocak 2013'te ailesiyle en son temasını kurdu. Onlara otelde her şeyin yolunda olduğunu söylemişti. Ama ertesi gün Elisa bir daha haber vermedi. Ailesi onun sessizliğinden endişelenerek polisi aradı. Ancak kayıp ihbarına rağmen ortada hiçbir ipucu yoktu. Ta ki polis otelin güvenlik kameralarını inceleyene kadar. Bölüm 2. Asansör kamerasındaki gizemli görüntüler. Elisa'nın en son görüldüğü yer otelin asansörüydü. 1 Şubat 2013 tarihine ait güvenlik kamerası görüntüleri yayınlandığında internet adeta çalkalandı. Görüntülerde Elisa paniklemiş gibi görünüyor, asansör düğmelerine rastgele basıyor ama asansör hareket etmiyor. Daha sonra kafasını dışarı çıkarıyor, bir şeyden saklanıyormuş gibi bir köşeye çekiliyor. Onun ne gördüğünü, neden böyle davrandığını kimse bilmiyor.
Ve garip el hareketleri yapıyor. Bazılarına göre Elisa psikolojik sorunlar yaşıyordu. Ancak bazı komplo teorisyenleri onun doğaüstü bir varlıkla temas kurduğunu düşünüyor. Bölüm 3. Ceset bulunuyor. Olaydan tam 19 gün sonra otelde konaklayan müşterilerden şikayetler gelmeye başladı. Musluklardan gelen suyun rengi koyulaşmış, tadı ve kokusu bozulmuştu. Bu korkunç durum üzerine otel yetkilileri çatıda bulunan dev su depolarını kontrol etmeye karar verdi. Ve işte o an Elisa Lam'ın çıplak bedeni otelin su deposunda bulundu. Peki Elisa buraya nasıl girmişti? Bölüm 4. Şüpheler ve cevapsız sorular. Otopsi raporu Elisa'nın vücudunda herhangi bir darp veya cinsel saldırı izine rastlanmadığını belirtti. Ancak Elisa'nın bipolar bozukluğu olduğu biliniyordu ve bu durumun bir kazaya yol açmış olabileceği öne sürüldü. Ancak burada birkaç problem vardı. Su deposunun kapağı oldukça ağırdı ve normal şartlarda tek bir insanın açması zordu. Çatıya çıkmak için güvenlik alarmını tetiklemeden geçmek neredeyse imkansızdı. Elisa kıyafetlerini neden çıkarmıştı? Bazıları bunun bir cinayet olduğunu düşünüyor, bazıları ise Elisa'nın zihinsel durumu nedeniyle yanlışlıkla bu duruma düştüğünü iddia ediyordu. Bölüm 5. Cecil Hotel'in korkunç geçmişi. Cecil Hotel, tarih boyunca birçok cinayet, intihar ve esrarengiz olaylarla anılmış bir yerdi. Hatta ünlü seri katil Richard Ramirez'in burada kaldığı bile biliniyor. Elisa Lam olayının ardından bu otel tekrar lanetli bir yer olarak anılmaya başladı. Paranormal araştırmacılar otelin doğaüstü varlıklar tarafından ele geçirildiğini öne sürdü.
Sonuç ve tartışma. Bugün bile Elisa Lam'ın ölümüyle ilgili kesin bir cevap yok. Bu trajik bir kaza mıydı, yoksa hala saklanan karanlık gerçekler mi var? Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Elisa'nın ölümü sadece bir talihsizlik miydi? Yoksa bu olayın arkasında çözülememiş bir sır mı yatıyor? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu tür esrarengiz vakaların devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.